Şu anda alıyor. Siyah beyaz almıyor ama denk siyah beyazı çok güzeldi. Böyle Instagram'daki filtreler gibi şeyler de yapılıyor. Abi bunun fotoğrafını çekmemiz lazım. Bu çok güzel fotoğraf. Dur şuradan çıkayım fotoğraf çekeyim ya. Çekemiyorum buradan çıkamıyorum. Demin sol taraf açıkken daha güzel. O zaman bu oluydu, göremiyordum ben. Ha şu of şurası. Bu arada YouTube kanalında live için laptop'tan yapabiliyorsun. Ona 50 şey yok ha. Öyle mi? He. nevşin olabiliriz yani. Ha, o zaman işler değişti. Laptop'u yanımızda dolaştı. Ama mesela laptop mesela şeyin olsa tablet olsa o laptop sınıfına mı giriyor değil mi? Tabletten yaparsınız. Tablette Bu... var mı şey falan? Çok cahil bir soru sordum da. Ben de çok bilmiyorum ama. Meram, meram. Onlar vardı uygulama muhabbetinden dolayı tablet bunun aynı kategoriye giriyor olabilir. Daha farklı işletim işletim şeyleri farklı galiba. Yeni sil bir eleman bul arka yapmamız lazım. Bu tür soruları sor. Şurada da çekelim burası da güzelmiş. Güzelmiş dedik ağaçlar geldi. Mini de çok var bu arada. Mini zaten şey değil mi? British arabası değil mi? Gerçi şimdi galiba Almanya'da mı yapılıyor bunlar? Porsche mi aldı? BMW mi aldı? Ha. Tamam bunların hani gurur duyduğu arabalardan biri. Buranın değil mi? Rolls Royce. Bir de hiç böyle bir cocuk olamayan bir arabası var. Rolls Royce da buranın. Lotus. Fox. Yani şey kötü şey, bir de. Son anda görsen bile ondan sonraki e, metrelerde şeyi etkisi devam ediyor. Öyle bir rahatsız tarafı da var yani. Ne zaman bir durum. Yani aklın sürekli orada. Ondan sonra karşına bir şey çıktı patladı. Ha. Görüntüler harbiden müthişmiş. Şöyle mi çeksin? Zaten bitiyor. Son bu caddeden sonra Pis şehir hayatı başlıyor. Biz bir kenar mahallelerine geliyoruz. Needle'da bir çek şey de seni Slovakya'da zannetsinler. Aa. Şey yapalım. Klasik fiyat kıyaslaması. Şu kadar ürün arkadaşlar bu kadar fiyata. Halde daha ucuz ama değil mi? Ya kafa kafalar bence. Halde biraz daha ucuz mu yani kuruş fark eder herhalde ya. 10 panta bir pan fark etmez gibi geliyor bana. Şeye gidemedik yine. Neydi o yeşil yerine de? Yeşil yeşil var. <laughs> ha şu Yeşil var değil. Burada da kaldın mı kalıyorsun ben. <laughs> Sol taraf da fena. Denver kapalıydı bugün açık. Şeylere benziyor bu güzel böyle konaklama testlerine benziyor. İçeride organik yiyecekler mi var dedin? Kapatıyorum. Şehre girdik. Bakalım böyle güzel. Aa burada da güzel görüntüler var. Aa, bulut bütün şeyi değiştiriyor ya atmosferi. Kaçta gidiyoruz biz şu anda? Şu an 40 mil 50'ye doğru gidiyor. Sınırı 50 ye. Ha, 50. Kaç kilometre yapıyor yani? 80 falan. 1.66 ile çarpışın. 1.66 çarpık. 50. 4 kere 6 24 yapar. 20, 20, 20 ha, yemez. 50 ile gidiyorsun. 40 dedin. Yani şu an 40 50'ye çıkıyor. Ha 50'ye çıkıyorsun anladım. 50 çarpı 1.66 mı diyorsun? 5 kere 6 30. 5 kere 6 33 mü? 5 kere 1 5 8 83 mü? 1.6'yı 5 ile çarpınca 8 oluyor. 5, 8, 8. İşte yani 83 yapar. Yanlış mıyım? 83 nokta? Çü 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 Yavaş, yıllar tıraş. E, yorulmuşum yalnız ya. Tam bu saate bir yorgunluk çöküyor. Hem, nasıl, hem arabaya biniyoruz, arabada şey, havasızlık. Ya bulutlar müthiş görünüyor ya. O niye öyle yaptı? O nasıl bir hareketti hmm. öyle? She's gone. Roll over Beethoven. Harika ama kapatıyorum. Artık yeter. Lidl'a yaklaştık.